Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar bugünkü aracımız iki bin yirmi model Jeep Renegade Sport modeli. Bu araçlarda Sport modellerinde anahtarlı model kullanılır. Kontağa takıp çevirmelidir. Bir de bunların e, limited modelleri vardır. Onlar da starta basak, basarak çalışır. Her iki model için de anahtar yapabiliyoruz. Yedek ve tamamen kayıptan. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Sports model anahtarlı olan. Bakın şöyle göstereyim size. Bu müşterimizin kendi anahtarı. Orijinal anahtar. Şu da bizim yapmış olduğumuz. Bu da yine orijinal anahtardır. Bakın şöyle yazılarından, logosundan, her şeyinden anlaşılıyor zaten orijinal olduğu. Bunu aracımıza kodladık. Şöyle bakın kumandamızı test edelim. Aracımızı da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aracımız da çalıştı. Ortalama bir saat sürüyor bu anahtar yapımı. Normal araçlara göre biraz daha kapsamlıdır anahtar yapımı. Ee, belki başka arkadaşlara gittiğinizde bu aracı anahtar yapılamıyor diyebilirler. Ama biz yapıyoruz. Müşterimiz Tekirdağ'dan geldi bize anahtar yaptırmaya. Ve anahtarımızı yaptık bir saat içinde. Kayıp anahtarları silip aracın güvenliğini sağladık. Şimdi müşterimize anahtarlarını teslim edeceğiz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Sizin de Jeep Renegade anahtarına ihtiyacınız varsa modeli fark etmeksizin bütün modellerinde anahtar yapabiliyoruz. Herkese iyi günler.